Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market iki Ocak iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. J V C marka yetmiş inç Ultra H D Smart T V geliyor. Satış fiyatı otuz bin lira olacak. Philips Powerbank dört yüz doksan dokuz lira. Vestel Z bir A tablet üç bin lira. Pileli örme perde üç yüz doksan dokuz, güneşlik perde iki yüz otuz dokuz lira. Örme pano perde iki yüz kırk dokuz, güneşlik perde yüz yetmiş dokuz lira. Kadın flanel çizgili pijama takımı üç yüz kırk dokuz, kadın erkek spor havlu çorap üçlü set altmış dokuz lira. Kadın erkek kapşonlu sweatshirt iki yüz doksan dokuz, kadın erkek eşofman alt iki yüz doksan dokuz lira. Kadın erkek termal üst içlik yüz otuz dokuz, kadın erkek termal alt içlik yüz otuz dokuz, kadın süper soft tek alt iki yüz kırk dokuz lira. dört programlı bulaşık makinesi sekiz bin altı yüz, dokuz kilogram çamaşır makinesi on bir bin lira. No Frost buzdolabı on yedi bin lira. Arzum Multi Blender Set iki bin, elektrikli çay makinesi yedi yüz lira. Koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin beş yüz. Samsung elektrikli süpürge üç bin beş yüz. Akıllı hava temizleyici üç bin lira. Dijital banyo baskülü iki yüz on dokuz, Arzum seramik tabanlı ütü sekiz yüz kırk dokuz, Arzum epilasyon aleti beş yüz doksan dokuz lira. Hyundai yedi filtreli su arıtma cihazı iki bin beş yüz lira. Tekli porselen ürünler adet fiyatları kırk dokuz lira. Bella döküm derin tencere altı yüz yirmi dokuz, döküm tava dört yüz kırk dokuz, basık tencere altı yüz yirmi dokuz lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri üç yüz yirmi dokuz lira. Kutlu çay bardağı on dokuz, meşrubat bardağı yirmi iki lira. Kapaklı cam lokumluk otuz beş, boncuk kulplu kupa kırk dokuz, kapaklı cam kavanoz on, renkli cam kase altmış beş, tuzluk biberlik adet fiyatları on iki lira.
Altın fileli porselen fincan takımı on iki parça beş yüz kırk dokuz lira. Linka çay bardağı altılı set yüz on dokuz lira. Metal bulaşıklık iki yüz doksan dokuz lira. Buzdolabı organizeri on dokuz, saklama kabı seti üçlü seksen dokuz, saklama kabı seti ikili seksen beş, saklama kabı on dokuz lira. Renkli cam çerezlik sosluk on beş, cam kayık tabak on beş, desenli tepsi elli beş lira. Işıklı otomatik baharat ve tuz öğütücü iki yüz yirmi dokuz, plastik karma ürünler adet fiyatları yirmi yedi lira. Çift kişilik baza başlık seti yedi bin dokuz yüz doksan lira. Tek kişilik baza başlık seti dört bin üç yüz lira. Nest yaylı yatak dört bin dokuz yüz doksan. Oscar yaylı yatak bin dokuz yüz doksan. Mermer desenli yer sofrası üç yüz kırk dokuz. Mermer desenli katlanabilir masa beş yüz doksan dokuz lira. Ütü masası yedi yüz yetmiş dokuz. Kanatlı kurutmalık dört yüz yirmi dokuz lira. Tüy toplayıcı roller otuz dokuz. Bölmeli kutu çeşitleri yirmi dokuz. Ayakkabı rampası on. Takı ve aksesuar organizeri çeşitleri elli dokuz. Metal dolap içi düzenleyici raf elli dokuz. dört artı bir merdiven yedi yüz kırk dokuz. Lisanslı yüz parça puzzle kırk dokuz. Oyuncak sepetli blok seti üç yüz kırk dokuz. Oyuncak hayvan taşıma çantası peluşlu yüz doksan dokuz. Oyuncak piknik seti yüz otuz dokuz. Oyuncak neşeli evim yüz altmış dokuz. Oyuncak hamburger tost menü yüz yirmi dokuz. Oyuncak inşaat adam hamur seti yetmiş dokuz. Oyuncak süper mak kamyon iki yüz kırk dokuz. Oyuncak helikopter taşıyıcı yüz yirmi dokuz. Oyuncak çek bırak metal tospik arabalar yüz dokuz. Oyuncak şehrin inşaat araçları yüz kırk dokuz. Oyuncak savaş uçağı yüz doksan dokuz. Kes yapıştır etkinlik kitapları kırk beş. Çocuk panduf ayakkabı yüz doksan dokuz.